Hep Futbol kanalından herkese merhabalar. Batuhan abiyle beraberiz. Abi merhaba.
Abi selamlar, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Ee, ligimizde otuz birinci haftayı tamamladık. Ee, derbi maç vardı. Trabzonspor Beşiktaş maçı. Keyifli maçlar vardı. Fenerbahçe dört sıfır gibi net bir galibiyet aldı bu hafta Kayseri deplasmanında. Galatasaray yine kazandı. Aslına baktığında e, büyüklerin dördünün de aşağı yukarı mutlu olduğu bir hafta oldu. Beşiktaş da çünkü Valerien Ismael'le çok iyi bir futbol oynadı. E, Trabzonspor kötü futbol oynasa da yenilmedi derken herkesin bir parça mutlu olduğu bir hafta geçirdik otuz birinci haftada.
Evet, e, baştan sırayla başlayayım sen söylediğin, söylediğin sıralamaya göre. Fenerbahçe çok rahat oynadı. Çok iyi bir futbolla galibiyet aldı. Zaten biraz sonra konuşuruz.
Hı hı.
E, Galatasaray'da nispeten önceki maçlara göre bir tık daha iyiydi. Özellikle ilk yarı Karagümrük sıfırdı, yani bildiğin sıfırdı.
Hı hı.
E, erken buldu golleri, maçı da öyle bitirdi.
Hı hı.
Rölanti'de götürdü. Trabzon Beşiktaş maçında da e, dediğin gibi Beşiktaş'ın daha iyi oynadığını düşünüyorum. Ama şu beraberlik ne Trabzon'u üzdü ne Beşiktaş'ı üzdü.
Hı hı.
He, Beşiktaş kazana, kazansaydı çok daha farklı bir havaya girebilirdi yeni hocasıyla. Hani ha, bakalım bundan sonraki haftalarda şu an beni en çok heyecanlandıran takımlardan biri Beşiktaş yani.
Aynen. Ama işte tam da bu söylediğin gibi hani kazanmış kadar oldular. Hani oynadıkları futbol hiç beklenmiyordu. Bu kadar üçlü bir sisteme dönerek bu kadar etkili bir futbol oynayacakları beklenmiyordu. O nedenle neredeyse kazanmış kadar oldular. E, çünkü artık bu yeni hocayla beraber önümüzdeki haftalarda herkes Beşiktaş'ın nasıl bir futbol oynayacağını merak ediyor olacak. Bu nedenle mutlu ayrıldılar bu derbiden.
Bu hafta güzel bir sınav verecek Beşiktaş yani.
Evet. Abi şimdi sosyal lig içeriklerimize devam ediyoruz. otuz ikinci hafta için maçlar özelinde yapacağımız değerlendirmelerimizi vereceğiz ve her maç özelinde de oyuncu önerileri veriyoruz. Bilindiği gibi arkadaşların. E, o yayınımızı yapıyor olacağız şimdi. İstersen ilk maçımızla beraber başlayalım.
Başlayalım abi.
İlk maç Antep-Trabzonspor karşılaşması. Trabzonspor az önce de bahsettik. Beşiktaş karşısında e, yani iyi bir futbol oynayamadı. E, Beşiktaş e, Trabzonspor'u kitledi. Özellikle ilk yarı e, çok iyi kitledi. İlk yarının sonlarına doğru biraz böyle oyun açılır gibi oldu Trabzonspor adına ama yine de böyle çok rahatlatamadı oyunu. İkinci yarı yine e, Aynı şekilde devam etti. Sadece bir uzun topla attığı bir gol var Trabzonspor'un. Onun dışında oyunu ele hiç alamadı. E, Şimdi e, puan kayıpları da yaşadı. İşte Rize'de mağlup olmuştu. Ondan iki hafta önce yine bir beraberliği var. Trabzonspor e, şampiyon oldu oldu diyoruz ama baktığında hala e, bunu garantileyemedi. Şimdi Antep deplasmanında yine çok zor bir maç. Çünkü Antep kendi sahasında e, çok iyi bir takım. E, o nedenle bu maça şu olur diyemiyoruz. E, ne olacağını bilemeyiz bu maçta. üç üç ihtimalli bir maç gibi görünüyor. O nedenle iki takımdan da birer oyuncu önerisinde bulunduk. Trabzonspor'dan Cornelius attığı golle yine e, kendini kanıtladı diyebilirim. Ki Djaniny zaten eksik. Cornelius oynayacak maçta. E, Antep'te de en gözde oyuncu Maxim. Her ne kadar sezonun başlarında e, geçen seneyi aratır olsa da e, sonlara doğru geriye döndü diyebiliriz. Şu anda iyi durumda. O nedenle Maxim'i öneriyoruz bu maçta diyebilirim. Ve geçiyorum abi ikinci maçımıza.
Evet, derbi maçı.
Evet.
Çok büyük bir rekabet var iki takım arasında. Ee, alt liglerde falan acayip maçlar oynadılar. Acayip olaylar çıkıyordu yani. Ben yakından bildiğim için biliyorsun.
Hı hı.
Bu hafta güzel bir maç bekliyorum. Ee, gollü bir maç bekliyorum.
Hı hı.
Bu maçın kazananı zor. Yani kim kazanacağını tahmin etmek zor.
Hı hı.
Karagümrük kendi sahasında yani olimpiyatta oynuyor. Ee, ama kendi sahası diye geçiyor biliyorsun. O avantajını tam kullanamıyor. Ama Emre Mor, Pesic'i aldık. Çünkü olimpiyatta Karagümrük biraz daha baskılı, biraz daha farklı oynuyor.
Hı hı.
Deplasmanlara daha etkisi futbol oynuyor. Kasımpaşa'da şu an ikinci yarının inanılmaz formda takımlarından biri.
Hı hı.
Biliyorsun zaten. Ve yüksele yüksele on birinci sıraya yükseldiler ve son dört maçtır galip geliyorlar.
Evet.
Muleka'yı transfer etmişler devre arasında. Müthiş bir transfer. Adam leblebi gibi gol atıyor.
Hı hı.
Muleka'nın yanına Umut Bozok da yazılabilir. Karşılıklı gollerin olduğu böyle iki iki gibi bir skor bekliyorum maçta.
Abi burada Kasımpaşa'yı cidden tebrik etmek lazım ve Sami Uğurlu tebrik etmek lazım. Yani hiç daha önce duymadığımız bir isim bizim. En azından bizim kamuoyunun duymadığı bir isimdi. Ve aldığı takımı e, nerelere kadar getirdi. Bu potadaydı yani şu gördüğümüz son dörtlünün içindeydi Kasımpaşa. Şu anda on birinci sırada. Hani çok büyük bir başarı ve iyi de futbol oynuyorlar dediğin gibi. O nedenle takdir etmek lazım.
Yalnız orada Serkan Reçber takımın beyni konumunda, yani beraber yönetiliyor zaten biliyorsun Serkan Reçber'i ki Serkan Reçber daha önce de başka kulüpler görev almıştı.
Hı hı, hı hı, hı.
T R T Spor yorumculuk yapmıştı.
Evet, evet.
Futbol bilgisine çok güveniyorum ben Serkan Reçber'in. O da oraya görev aldıktan sonra gerçekten Kasımpaşa'nın bir çehresi değişti.
Evet, evet abi tebrik, tebrik etmek lazım dediğin gibi.
Sonraki maçımız da Göztepe Kayseri maçı. Aslında iki kötü takım diyebiliriz. Biri küme düştü diyebiliriz hatta artık. Ya zaten şu alttaki dört takımın dördü de bence gitti. Düştüler yani. Öyle görünüyor. Giresun çünkü otuz altı puanda, en yakın e, Altay var. yirmi dokuz puanda, yedi puan fark var. Giresun hiç puan alamasa bile Altay kalan yedi haftada yedi puan alabilir mi? Tartışılır yani. Çok zor gibi duruyor.
Çok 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 nokta atışı tespiti ya. Hakikaten öyle yani.
Yani o nedenle bu dört takım da düştü gibi. Ama yine de buna rağmen Göztepe kendi sahasında seyircisi önünde her zaman kazanmak için oynar. Kazanmak isteyecektir. Kayseri'de kötü durumda. Hikmet, sen aslında sen söylemen gerekirdi belki ama abi <laughs> senden önce söylemiş bulunayım. Yani Hikmet Karaman herhalde gidecektir yani. Gitti gider. Belki bu maçta da gidebilir eğer yenilirse. Biz e, Göztepe'den yana tercihimizi kullanıyoruz bu maçta. Halil ve Jahovic'i öneriyoruz Göztepe'den. Farklı oyuncu tercihleri de yapılabilir yine ama Göztepe özelinde bu tercihler olmalı diye düşünüyoruz.
Fenerbahçe maçından sonra çok protesto ettiler Hikmet Karaman.
Evet.
Baya baya ettiler yani.
Evet, evet.
Ve beş maçta da kaybediyor. Yüksek ihtimal gidecek yani bu arada.
Aynen.
Ya son son dört takımın oynadığı son yirmi maçta sadece dört galibiyetleri var bu arada.
Yani işte.
Rez- rezalet yani. Hakikaten rezalet.
Aynen, aynen öyle. Sıradaki maç yine bir diğer küme düşme adayı. Rizespor'un maçı abi.
Yani Bülent Korkmaz geldiğinde bir şey söylemiştik hatırlıyorsan. Yani Bülent Korkmaz'ın kafasındaki oyun stili Çaykur Rize'yle hiçbir şekilde uymuyor diye.
Hı hı hı. hı.
Mesela Alanya için tersini söylemiştik. Rize için ki hakikaten zaten şu an Çaykur Rize'nin durumu da malum.
Evet. Hı hı.
Yani öyle bir etki olmadı Çaykur Rize cephesinde. Tek galibiyetleri Trabzonspor'a karşı, o da üç penaltıyla galip geldiler.
Evet.
O şartlarda, o saha zemininde falan.
Evet, evet.
Şimdi Konyaspor da ligin ikincisi ama yani öyle bir sallantılı, öyle garip bir takım ki Konyaspor'a güvenemiyorsun. Fenerbahçe maçında topa dokunmadılar neredeyse. Çok kötü oynadılar.
Hı hı.
Ama bu hafta top göstermediler. Hani yani işte bir, bir anı bir anı tutmuyor.
Evet.
Bu maçta ben biraz da meteorolojik şartlarından etkili olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
O yüzden böyle bir hani karşılıklı gol olur, bir bir berabere biter gibi ya da sıfır sıfır biter. İki takım da e, gol yemez gibi.
Hı hı.
Hangisini tercih ediyorsun diyorsan ben bu maçta gol çıkacağını düşünmüyorum abi.
Evet. sıfır sıfırı güçlü bir şekilde olabileceğini düşünüyoruz diyebiliriz bu maçta.
Aynen. Aynen.
Net skor veriyoruz yani. O nedenle de iki takımdan.
Yani nokta atışı.
<laughs> İki takımdan da defans.
Sa- sa- sat, sat böbreğini yatır abi. Yapıştır.
<laughs> Artık yani bakacağız. Bir sonraki maçımız Beşiktaş-Alanya maçı. E, çokça bahsettik zaten hani yayının başında Beşiktaş'tan.
Övgüyle söz ettik. Bu hafta o oyunu devam ettirecekler mi, ettirmeyecekler mi? Herkesin gözü bu maçta olacak. Beşiktaş karşılaşmasında, Beşiktaş Alanyaspor maçında. Bakalım ne olacak? Ama Beşiktaş'ın iyi futbolla beraber bu maçı alma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyoruz. O nedenle de Rozier, Ghezzal ve Batshuayi önerilerini sunduk. Burada kaleci Ersin'i de yazabilirdik ama Alanya'nın bir şekilde gol bulabileceğini de söyleyebiliriz. Beşiktaş evet maçı alır ama gol de yiyebilir. O nedenle Ersin'i almadık. Rozier'i almamızın sebebi malum. Hepiniz biliyorsunuz. Gol de atıyor, asist de yapabilir ki bu üçlü sistemde Rozier ve Rıdvan'ın önemi çok daha arttı. Çok daha fazla ön tarafa çıkmaya başladılar. Burada Rozier veya Rıdvan herhangi biri tercih edilebilir. Biz Rozier tercihinde bulunduk bu hafta özelinde. Bir sonraki maçımız Malatya Giresun maçı abi.
Malatyaspor zaten malum artık küme düştü.
Hı hı.
Ee, sadece formalite maçlarına çıkıyor. Zaten birçok oyuncu da artık böyle sakatım falan ayağına maçlara çıkmamaya başladı yani.
Hı hı.
Kulüpte hiç para almıyorlar.
Hı hı.
E, Giresunspor'da bu hafta Sivasspor'a iki sıfırdan döndüler. iki iki berabere kaldılar.
Hı hı.
E, Malatya deplasmanda da galip gelip artık böyle küme düşme korkusunu iyice bir üstüne atacağını, bir, iyi bir rahatlayacağını düşünüyoruz.
Hı hı.
Şu an yedi puan fark var Altay'la arasında. Senin dediğin gibi Altay'ın da ben bu hafta kazanacağını düşünmüyorum. O fark belki de ona çıkacak. Ee, Muhammed Gümüşkaya Fenerbahçe'den kiralık biliyorsun. Muhammed iyi durumda.
Evet.
Muhammed yazılabilir. Bir de Umut Nayır bu hafta iki gol attı. Sivasspor'da bir şey Giresunspor'da bir kendini buldu yani. Sivas karşısında da attığı iki gol ona iyice moral oldu.
Hı hı.
O yüzden rakip de uygun. Rakibin savunma hattı da uygun. Muhammed'le Umut'un bu hafta gol bulabileceğini düşünüyoruz.
Evet. Sonraki maçımızda az önce bahsettiğin Sivas Giresun'la oynamıştı geçtiğimiz hafta. Şimdi kendi sahasında Başakşehir'le karşılaşacak. Başakşehir Emre Belözoğlu ilk geldiği zaman bayağı bir böyle yenilmezlik serisi falan çok iyi gitti. Ama sonra bir yerde bu aslında Visca transferine bağlayabiliriz belki de bunu. Visca'nın gidişinden sonra her ne kadar Trezeguet, Pizzi transferleri, Serdar Gürler alınmış olsa da Visca'yı aradılar gibi geliyor bana. Bir türlü e, böyle istikrarlı sonuçları ardı ardına alamadılar. Galip gelemediler. E, şurada da zaten görüyoruz son beş maçta e, üç mağlubiyeti bir beraberliği var Başakşehir'in. Burada da Sivas deplasmanı çok zor bir deplasman biliyorsunuz. Sivas'ın kendi sahasında galip geleceğini düşünüyoruz. O nedenle Gradel ve Yatabare önerisinde bulunduk. Başakşehir'den herhangi bir oyuncu önermiyoruz bu maç özelinde diyoruz.
Son beş maçta tek galibiyeti son hafta. O da Malatyaspor'a karşı zar zor bir sıfır yani. Hani.
Aynen, aynen öyle abi. Yani iyi, iyi durumda değil şu anda Başakşehir'de. Abi aklıma şimdi geldi. Hani şu federasyon, hani Nihat Özdemir istifa etti. İşte Göksel Gümüşdağ'ın başkanlıkla ilgili durumları konuşuluyor falan. Bu mevzuların takım üzerine etkisi olmuş olabilir mi?
Ya bir haftalık mevzu değil Başakşehir'in formsuzluğu.
Yok yok tamam, zaten Göksel Gümüşdağ da alttan alttan çalışıyor falan diyorlar ya. Yani takımdan koptu, oralara oynuyor falan gibi bir durum, bunun etkisi olmuş olabilir mi acaba?
Ya çok sanmıyorum. Ben kendim bildiğim bileli Göksel Gümüşdağ'ın ismi hep federasyon başkanlığı için geçiyor abi.
Gerçi o da doğru.
Hani Erdoğan'a yakın olduğu için akraba biliyorsun Erdoğan'la.
Hı hı.
Göksel Gümüşdağ'ın eşi Erdoğan'la akraba. Hani Erdoğan'ın eşiyle yani daha doğrusu.
Hı hı.
Hani ondan dolayı sürekli hep adam oraya yakıştırıyor. Adam da sürekli ya ben Başakşehir'in başkanıyım diyor. <laughs> Yani hani lan ne yapacak bilmiyorum, anlamadım.
<laughs>
Hani ne yapması gerekiyor?
Anladım.
Yani bakalım, ben çok düşünmüyorum. Oraya sanki böyle Rıdvan Dilmen göz kırpıyor ama Servet Yardımcı belki orada oraya hani göz koymuş olabilir.
Anladım. Hayırlısı bakalım. Adana Demir, Altay. Bu maçla ilgili çok böyle konuşulacak bir şey yok aslında. Az önce Altay'dan bahsettik. Sen de bahsettin abi Altay'dan. Yani Altay buradan, bu deplasmandan çıkması çok kolay değil ki bu arada Adana Demir de aslında beş hafta önceki Adana Demir değil. Onlarda da bir form düşüklüğü var. Ama bu maçta kendi sahalarında Altay karşısında galip geleceklerdir. O nedenle biz tüm hatlarıyla beraber bir öneri sunduk. Çünkü gol yemeden galip e, gelecektir Adana Demirspor. Muriç, Samet, Akintola ve Balotelli. Orta sahada Yunus ve Matias Vargas formsuz. O nedenle onları tercih etmedik bu hafta. Akintola tercihimiz var. Forvet'te Balotelli'den vazgeçmedik ama yine bu haftada bizim önerimiz bu şekilde bu maçta. Ve derbi abi. Dev derbi.
Yani şimdi her derbi hani şurada favori bu favori diyemeyiz hiçbir derbi maçı için biliyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ama şu anki duruma baktığımızda Fenerbahçe çok formda. Galatasaray'ın form durumu iyi değil. Galatasaray'da ciddi bir kaos var. Galatasaray'ın en formda değil, tek formda oyuncusu Kerem. O da sakat.
Hı hı.
Yüksek ihtimal oynamayacak.
Hı hı.
Oynayıp oynamayacağı belli değil ama yüksek ihtimal oynamayacak. Yani bu şartlara baktığında maç Kadıköy'de, tribünler full olacak. Ben de statta olacağım.
Hı hı.
Yani Fenerbahçe'nin sanki kazanacağı gibi bir izlenim çıkıyor.
Hı hı.
Ama tarihte bütün derbi maçlarında hep böyle olmuştur. Hep biri favoridir ve hep böyle e, farklı skor çıkmıştır.
Evet.
O yüzden bu maçtaki kesin bir şey söyleyemeyiz. Ama biz gördüğümüzü söyleyeceğimiz için şu anda Fenerbahçe'den e, İrfan Can veya Rossi orta sahada ikisi de gol atıyor çünkü katkı veriyor şu anda. Bu hafta ikisi de gol attı zaten biliyorsun.
Hı hı.
Onlardan biri tercih edilebilir ki İrfan Can bir adım daha önde.
Hı hı.
Derbi maçlardaki motivasyonu. Bir de transfer muhabbetleri vardı biliyorsun Galatasaray, Fenerbahçe falan. Bu tarz şeylerde kendini motive ediyor İrfan Can.
Evet. Evet.
Başakşehir'de oynarken de büyük maçlarda hep iyi oynardı çünkü.
Evet.
O yüzden İrfan Can bir adım önde. Bir de forvetten Serdar Dursun çok iyi mücadele ediyor. Evet, gol yollarında biraz etkisi gibi görünüyor ama bunda da biraz orta sahaya çok destek vermesinin de etkisi var.
Doğru.
Biz Serdar Dursun'u e, Fenerbahçe'de forvet olarak da kadroda yer verilmesini öneriyoruz. Galatasaray'dan da sadece Gomis verilebilir. Çünkü Fenerbahçe defansı çok da iyi değil. Bazen çok basit hatalar yapabiliyor.
Hı hı.
Orada da gole tek yakın isim diyeyim. Hani en yakın isim demiyorum. Tek yakın isim de Gomis olduğu için Gomis'e yer verdik.
Evet. İyi bir maç olsun inşallah bu arada. Hani güzel maçları izliyoruz. Yine öyle güzel futbol dolu bir maç olur inşallah diyelim.
Ya
Gerçi son, son dev derbiler yani son, son maçlar hep böyle sıfır sıfır falan bitti. Değil mi? Yani son birkaç maç öyle bitti.
yok yani ilk yarıdaki maçı Fenerbahçe kazanmıştı iki bir.
Ben mi yanlış hatırladım? Ne bileyim.
Çok o iki sene önce falan öyleydi.
Ha, tamam.
Hani ama şöyle yani ya Allah rızası için artık hakem konuşulmasın yeter vallahi sıkıldık yani.
O ayrı bir konu zaten ya. Artık hayırlısı olsun diyelim. İyi bir futbol olsun inşallah. Ve geçiyorum. Antalya Hatay. Formda olan bir takım Antalyaspor. Nuri Şahin'le beraber ilk geldiğinde iyi bir futbol oynadılar. Sonra skor alamadılar bir türlü. Galip gelemediler ama derken şimdi son dört maçında dört tane galibiyet alan bir Antalyaspor var. İstif üstündeler, istim üstündeler ve kendi sahalarında Hatayspor'u yenecekler diye düşünüyoruz. Hatayspor'da bir aralar üçüncü sıralardaydı, şuralardaydı ama aldığı istikrarsız sonuçlarla beraber yedinci sıraya kadar düştü. Ee, Avrupa ihtimali hala var Hatay'ın ama çok böyle hani nasıl diyeyim bir hedefi var ve o, o hedef uğruna çabalıyor, uğraşıyor gibi bir görüntüsü yok Hatay'ın. Bir denk geliyor, maç alıyor, bir böyle takılıyor, berabere kalıyor falan. O nedenle ben Nuri Şahin'li Antalyaspor'un e, kendi sahasında Hatayspor'u net bir şekilde yeneceğini düşünüyoruz diyelim. Ben dedim ama dört hattan da yine oyuncu önerisinde bulunuyoruz. Kalede Boffin, defansta Naldo, Veysel yoktu sanırım değil mi abi bu hafta?
Veysel yoktu da bu hafta oynayıp oynamayacağı belli değil abi.
Hı hı.
O yüzden yani orada eğer Veysel oynayacaksa Veysel'e yer verilebilir ama biz garantiye kaçtık. Naldo'yu seçtik orada.
Aynen. Endao, ikisi şurada aynı gibi duruyor ama Naldo üstteki, <laughs> alttaki Endao e, ve Luiz Adriano'yu öneriyoruz Antalyaspor'da.
Burada şunu da söyleyelim. Orta sahada normalde Fernando, Fernando var biliyorsun hani.
Evet.
O da çok formda.
Hı hı.
Ama biz bir tık daha sürprize kaçtık. Mesela Enda bu hafta gol atmıştı ama sayılmamıştı.
Hı hı.
Belki geçtiğimiz hafta, bu hafta belki o şeytanın bacağını kıracaktır.
Evet. Ve kaptan kim olmalı bölümümüz e, Balotelli, Ghezzal ve Pesic. Bu hafta çok fazla kaptan önerisi koymadık. E, kapağımızda da aslında olan isimler bunlar. Adana Demirspor'dan Balotelli, Beşiktaş'tan Ghezzal ki Trabzonspor maçında çok iyiydi. E, ve Karagümrük'ten gol kralı adayı olan ama sakatlığı nedeniyle bayağı bir maç kaçıran Pesic geri döner diyoruz bu hafta.
Yani burada bu hafta Ghezzal'ı çok kişi yazar.
Evet.
Balotelli'yi çok kişi yazar. Ama Pesic'i ben çok fazla kişinin kaptan olarak yazacağını düşünmüyorum.
Katılıyorum.
Eğer tutarsa orada bir insanlar farkındalık oluşturabilir kendi adına.
Evet.
Ee, kendini üst sırada atabilirler yani. Zaten bu hafta biliyorsun biraz moraller bozuk. Sosyallikte benim yaptığım kadro. Yani dört puanla yakıtı kaçırdık bu hafta.
Evet, evet abi. Bu sene biraz böyle hep yakın yerlerden kaçtı falan. Bir türlü şey yapamadık. Denk getiremedik diyelim yani.
Ya işte yani yüz yirmi bir yüz yirmi iki puan, ben baraj yüz yirmi olacak diye düş-, hesap düşündüm bu hafta.
Hı hı.
Bir açıklandı zaten, böyle beynimden vurulmuşa döndüm yani, hani böyle ufacık böyle üç beş puanla bu kaçıncı?
Evet.
Kaçın, hakikaten kaçıncı yani?
Evet. Evet, evet. Bakalım inşallah bu hafta olur diyelim. Ee, yarın da kadro önerilerimizi yapıp atmayı düşünüyoruz.
İnşallah.
Ee, şimdi böyle sahura doğru gidiyoruz neredeyse. Ee, yayınımızı yaptık. Abi ağzına sağlık. Teşekkürler.
Yarınki programı inşallah gece Nihat Hatipoğlu'nu konuk alırım.
<laughs>
<laughs>
Artık. Ee, gör- görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Hoşçakalın.